Evet, merhaba arkadaşlar. Merhabalar. Hayırlı günleriniz olsun.
Hayırlı günler, güle güle yeme nasip etsin.
İyi günleriniz olsun. Evet, inşallah inşallah teyzeciğim, ellerine sağlık.
Allah'ım.
Ay nasıl güzel de yapıyorsun.
Afiyet bal şeker olsun.
Nasıl? Ellerini sevsinler. Ellerini sevsinler. Oh mis mis mis. Evet, kolay gelsin hanımlar, kolay gelsin.
Sağ ol canım. Teşekkür ederim.
Elleriniz bak nasıl büküyoruz. Bak ellerimizden bak.
Teşekkür ederim.
Evet, harika oluyor değil mi? Mantımız böyle.
Evet, evet.
Çorum'un mantısı.
Çorum'un meşhur mantısı.
Evet.
Çorumluyuz.
Çorumluyuz her.
Çorumluyuz, Çorumlu.
Heri.
He. Evet. Bunlar da e, artanlar. Bunlar ne bunun adı?
Onun adı Cimcik.
Cimcik. Cimcik aşı.
Cimcik aşı.
Yani artanları da yine de atmıyoruz.
Onlar cimcik, bunlar mantı.
Hı. Hiçbir şeyi heşlemek değerli gönül dostları. Evet, kızımız böyle e, açıyor gelinimiz.
Bizden bir şey heşlenmez.
Ellerine sağlık. Kurban olurum ben sana kız.
Kaynanaya vereyim.
Dombik. <laughs> Bana dombik. <laughs> Evet, ellerini sevsinler kuzum. Bedişim de kesiyor güzel.
Sana dombik dedi anne.
Dombik yapıyor biz.
Anneme dombik dedi.
<laughs> Ben seviyorum onu. Ananı seviyorum. Ellerine sağlık.
Günaydın. Uykuyu aldın geliyor.
Evet, hamurumuz da bunlar.
Niye burada hamuru bıraktın?
Evet değerli gönül dostları, burada da böyle e, pişiriyoruz. Bu açılmıyor mu ki? Açamadım.
Açılıyor açılıyor. Çek. Hızlı çek.
Heh. Aa, bunun üstü kızarmış Fatoş.
Çevir. Bak bez nerede orada?
Şöyle. Heh.
Alt üst yap. Alt üst yap bak.
Alt üst mü yapayım? Heh.
Alttan üstte, üstten alta.
Uf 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 uf. Heh. İyi oldu vallahi. Ay. Hmm. Evet. Altı üstüne, üstü alta.
Evet arkadaşlar, biz Kayseri'ye Kayserilere de taş çıkaralım.
Heh. Evet arkadaşlar, böyle kızarttık. Şimdi bir iki dakikada bu beklesin.
Bir tek Kayseriler bükmez mantıyı.
Evet, Çorumlar da büker.
Çorumluların mantığı
Üstünü örttük böyle. Güzel kızarttıklarımız mantılar. Bir taraftan büküyoruz, bir taraftan böyle yapıp ört bakalım nasıl örtüyoruz. Evet, mis gibi tertemiz bezlerimizle örtüyoruz. Heh, evet.
hapsi oluyor.
Ondan sonra karıncalı karıncalı yersin onu.
Arada böyle karıştırıyoruz.
Bu küçük olduğu için bununla yapamıyorum zaten.
Kaşıkla. Heh, alt üst ediyoruz mis gibi. Evet değerli dostlar. Hı.
Ya şimdi ben onunla...
Dur, bekle. Bekle. Başladık mı? Evet değerli canlar, böylecik e, şenlikli yapıyoruz mantılarımızı. Güzel güneli.
Kışın geliyor önde, kışın yiyecek.
Evet, kışın yiyeceğiz. Ee, güzel bir tarafta pişiriyoruz, bir tarafta yapıyoruz, bir taraftan da hamur yapacağız birazdan. Onu da sizlere göstereceğim değerli gönül dostları. Ee, arkadaşım bağındayız. Ee, bağda böyle dışarıda.
Mis gibi havada yapıyoruz. Ee, yapmayınca olmuyor tabii ki. Muhabbetimiz de bol. Anlat bacım, anlat.
Kışın yerine yiyeceğim bacım.
He.
Gün yapacak, şey yapacak, mecbur yiyeceğiz ya.
Yanı sıra da e, erişteleri, mantıları yapıp yapıp yiyeceğiz
Ya.
Anne kışa daha
değil mi?
Tabii.
ne zaman var?
Beş kilo da alacak kışın.
<laughs>
Ne yapacağım?
Kışın verecek, yazın alacak. İşte bir şekilde bir şeyler edeceğiz. Dur, dur, dur.
Dönüş bir
Evet. Dur dur şimdi. Evet değerli canlar. Hamur yapacağım. Onun için on tane yumurtayı kırıyorum şöyle. Bir. İki. Kaç o kadar olursa bilmiyorum artık. Şöyle yumurtalarımızı kıralım. Kimisi de çift sarılıymış ha. Güzelmiş. Şimdi mantımızın hamurunu yapacağız. Güzel tuzunu ne koyacağım. Hmm. Ay. Tamamdır. Dur dur şimdi.